Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Ocak Perşembe. İş yerindeyim. Bir küçük aralığım da burada var. Çiftleştirme kutularımı burada muhafaza ediyorum. Yoğun bir şekilde kar yağmuru devam ediyor. Arılarımızı, çiftleştirme kutularımızı bir kontrol edelim dedik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşların da kovanları var. Bunlar başka arkadaşlara ait. Bu arkadaşımız kovanını böyle bir kovan brandasıyla muhafaza etmiş. Doğru bir şey mi? Bana göre doğru değil. Rutubete elverişli hale getirmiş kovanı. Ben hiçbir zaman kovanı bir şeyle sarıp sarmalama taraftarı değilim. Şurada da bir arı var. Yani bu yeni çıkmış kovandan, burada ölmüş. Demek ki. Çünkü kar yağmış, kapatamamış onu. Neden kovanları sarıp sarmalama taraftarı değilim? Arkadaşlar bunun kısa bir küçük bir örnek vereyim size. Bir çocuk düşünün. Üşümesin, hasta olmasın diye devamlı bunu sıcak bir yerde muhafaza ediyorsunuz. Evden dışarı çıkarmıyorsunuz. Sonuçta bu çocuk bir gün dışarı çıkacak. Çıktığı zaman az bir soğuk havada hemen hasta olacaktır. Hayvanlarda da böyledir arkadaşlar. Tavuk da bakmışım, tavuklarla da uğraşmışım. Devamlı sıcakta olan tavuklar az bir yağmur değdiği zaman bunlara hasta oluyordular. Ama doğal devamlı dışarıda yetişen hayvanlarda böyle bir şey olmuyor. Arıyı sarıp sarmalamayacaksın. Alttan havalandırmalı. Çatı yani kapak kısmından da izolasyonlu olduğu zaman arınıza hiçbir şey olmaz. Bazı arkadaşlarımız arılarımızın stok durumu yok, ne yapalım, kek verelim mi falan diyenler var. Arkadaşlar ben kek verme taraftarı değilim. Hele kışın verme taraftarı değilim. Yazın verebilirsiniz. Yarın bir sıkıntı olmuyor. Arıyı aşırı derecede susattığını gördüm. Vermiyorum. Ben Mart sonu gibi vermeye başlıyorum. Kek vereceksem bir de geç sonbahar değil de daha erken sonbaharlarda vermeye gayret gösteriyorum. Burada kar kalınlığımız da yaklaşık bot seviyesine gelmiş. Diğer aralığım buradan 5 kilometre yukarıda. Burada bu kadar bir kar varsa tahmin ediyorum diğer aralığımda 1 metreye yaklaşmıştır kar kalınlığı. Burada gördüğünüz üzere çiftleştirme kutularımız var. Neden bu kadar az diye soracak olursanız. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz 10 tane burada var. Bunlar 12 tane seleksiyon çıtası alıyor.
Burada da 6 tane var. Mini Plus diye geçiyor bu kutular. Bunlar 6 çıta. Ortadan bölmeleri var. 3 bir tarafta, 3 bir tarafta. Yani bunlar da 2 ana arı çiftleşiyor. Şunlar 3 bölmeli. Bunlarda da 3 ana arı çiftleşiyor. Ben kışa girmeden önce, yani son ana arı, son postaları ürettiğim zaman ben bunlarda diyelim şunda 3 bölmeli. Bunda 2-3 tane ana arı var. İkisini alıp ya satıyorum ya benim ihtiyacım varsa ya ben kullanıyorum. Bir tane ana arı bile bırakıp diğer iki bölmeyi o ana arıya birleştiriyorum. Yani güçlü bir koloni yapmış oluyorum. Yaklaşık olarak onlar da tam bilmiyorum sayılarını ama bunlar da aşağı yukarı seleksiyon çıtı olarak 9-10. Bunlar zaten full 6 çıta dolu. Arısıyla beraber böyle full 6 çıta arısıyla beraber bu hale getirip diğer aralığımdan buraya getiriyorum. Çiftleştirme olayını burada yapmıyorum. Burada da yeterince arı olmadığından dolayı buraya getiriyorum. Kışı burada geçiriyorlar. Erken baharı da burada. Ana arı üretimi zamanına kadar zaten bu kutular dolmuş oluyorlar. Bu kutular da dolunca bu kutulardan elimde var. Boş olarak fazlasıyla bunlardan da var. O kutuları da buraya getirip bunları bölüp parçalayıp çiftleştirme kutularını çoğaltıyorum. Yani şöyle diyeyim, söyleyeyim size. Ana arı yüksüklerini yaptırıyorum. Çıkmalarına 2 gün, 3 gün, 3 gün falan kala ben bunları gelip burada bölüp parçalıyorum. Bir çıta arılı, bol arılı, yavrulu kutuların her bir gözüne koymanız yeterli. Diğer çıtaların yerine de şunlar 3 bölmeli. Her bir bölmesi 3 çıta alıyor. Bunlar 2 bölmeli. Bunların da her bir bölmesi 3 çıta alıyor. Bir çıta bol arılı yavrulu koyuyorum. Bir tane elimde genelde bulunduruyorum. Bu çıtalardan elimde var. Ballı, polenli saklamışım, muhafaza etmişim. Bir çıta ne dedik? Arılı, yavrulu, bol arılı, yavrulu koyuyoruz. Bir tane de ballı, polenli, bir tane de kaparmış, yani ham petekli koyuyorum ama ham petekli ana arı çıkıp yumurta atmadığı sürece kolay kolay şişirmezler arkadaşlar. Ve bunların üzerlerine hemen keklerini veriyorum. Bugün yapıyorsam yarın da yüksüklere bunlara dağıtıyorum. İşlemi böyle yapıyorum. Ben bir daha kutu nasıl anlatayım size? Kutu doldurma işiyle uğraşmıyorum. Hem bunlar, bak bunlarda başı 10 tane burada, 6 tane burada var. Ne demek bu yani? Elimde şu an 16 tane ana arı var. Bunlar son çıkan postadan olan ana arılar. Ben son üretimi de Ağustos'ta yapıyorum. O zaman da çok kötü ana arı çıkmıyor. İyi ana arılar. Ve bu ana arılar yorulmamış oluyor. Yani bu yılın anası gibi sayın siz bunları. Hem yorulmamış oluyor hem de bu ana arıları bangalamış oluyorum. Bangalama ne? Elinizde fazladan ana arı kalıyor. Şimdi siz bahar kontrolleri yaptığınız zaman Kovanlarda olabiliyor. Ana kaybeden kovanlar olabiliyor. Yalancılamaya gitmiş ana arılar olabiliyor. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Siz o erken baharda ana arı bulma imkanınız yok yani. Yok. Elinde fazladan işte böyle bankalamış adamlar ellerindeki ana arıları satıyorlar ama çok uçuk fiyatlara satıyorlar. Bugün bir ana arıya 100 TL veriyorsanız o durumlarda 300-400 TL'leri bile duydum ben yani. Sizin de eliniz mahkum, ne yapacaksınız? Ya bu koloniyi elinizde olan bir düşünün gibi 10 çıta bir arınız var. Yalancılamaya gitmiş. Yani bu bir de düşünün ki yeni yalancılamaya gitmiş. Bu elinizdeki koloniyi ya yok edeceksiniz ya bir başka koloniyle birleştireceksiniz ya da elinizde hazır ana arı varsa hemen yeni ana arısını verip koloniyi hiç geriletmeden hayatını sürdüreceksiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim elimizde ana arılarımız var. Öyle bir durumda hemen bu <laughs> çiftleştirme kutularından ana arıları alıyoruz. Ana arıyı. Olmayan öyle bir durum varsa öyle bir kovana tekrar verip o kovana hayatta tutmaya çalışıyoruz. Küçük çaplı da arıcılıkla uğraşıyor olsanız bile böyle elinizde 3-5 tane ana arı bankalamanız sizin avantajınızdır. Bizim elimizde böyle bir imkan var. Kutular şu an böyle. Tahmini bu kutular Mart, Nisan gibi tamamıyla dolacaklar. Zaten birçoğu dolu. Hemen bunları böldüğümüz zaman bunlar aşağı yukarı bir postada geçen yıl 100 tane ana arı üretiyordum. Bu yıl tahmini 150-200 olur. Çünkü elimizdeki kutular şu an tamamıyla dolu. Geçen yıla nazaran biraz daha fazla. Tabii bizim planımız bu. Allah ne nasip etmiş bilinmez. Bir de bakarsınız ki kış çıkışı bunların hiçbiri yaşamıyor. Ama biz ne yaptık? Bunların yeteri kadar stoklarını, olmayanları aşırı bir derecede stoklattık. Stoklarını tamamladık. Gerekli varroa ilaçlamaları yapıldı. Ana arıları da genç, genç işçi de sürekli sürekli küçük küçük besleme yaptım ben bunlara. Yani nüfuslarını yenilesinler diye genç arılar olsun. Kış genç kışa biliyorsunuz. Genç işçi arıyla girmek her zaman avantajlıdır. Bu strafor kutular, bunlar da arı çok hızlı bir şekilde çoğalıyor. Bunlar da aynı plastik ama bunların iki plastiğin arasında strafor var. Kapakları da aynı öyle. Bunların ahları komple açık. Daha önceden de bunları kışa soktum. Hatta şöyle söyleyeyim size, şu an bunlarda tek ana arı var ama ben bunları ortadan böyle 3 da bir tarafta, 3 da bir tarafta olarak da kışlattım. Kıştan çıktı, sorun yaşamadım. Aynı şekilde onlar 3 ana arılı. Onların da ahları açık ama onların komple açık değil. Her bir bölmenin altında 10 santim ve 10 santim ebadında açıklık var. Yani bunların önleri önleri kapandığı zaman şöyle söyleyeyim size. <clears throat> Bak bunların önleri tamamıyla kapanmış. Gelip açmıyorum, uğraşmıyorum. O da aynı öyle. Çünkü bunların altları zaten havalandırmalı. Açmaya gerek yok. Üstündeki karları hiçbir zaman atmıyorum. Karın altı her zaman sıcak olur. Bunu biliyorsunuz illa ki. Bunların önleri tamamıyla kapanmamış. Bakın buradan arı çıkmış tekrar. Çıkmış ölmüş burada. Doğal arı ölümleri olur. Daha önceki videomuzda açıkladığımız gibi. Kış aylarında arılar içeride ölen yaşlı arıları, hastalıklı, sakat arıları uçuş tahtasına kadar atabiliyorlar. Uçuş tahtasından dışarı atamazlar. Soğuk olduğundan dolayı, ama hava bir iyi olduğu zaman onları daha uzağa götürüp atıyorlar. Yazın da bu olay olur. Yazın bu olayı göremezsiniz. Neden göremezsiniz? Yazın zaten arılar çok erken çalışmaya başlıyorlar. Siz arılığa gidene kadar zaten uçuş tahtasının orasını temizlemiş oluyorlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız vardı. Benim arımın önünde ölü arılar var. Acaba bir sıkıntı mı var? Hayır arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Arıların her zaman arı kovanda arı ölür. Tekrar yerine yerisi doğar. Burası arı olarak, kış olarak güzel bir yer. Rüzgar almıyor. Santralim, ben hidroelektrik santralinde çalışıyorum. Gördüğünüz üzere burada yazın çok sevmiyorum burayı ama kışın nispeten daha iyi. Rüzgar almıyor. Su ihtiyacı olan zaten kışın o kadar su ihtiyacı olan yok. Zaten arı dışarı çıkmıyor. Ama yazın da suyu zaten hemen dibinde. Rüzgar almıyor. Yazın sıkıntı şöyle oluyor. Yazın nasıl anlatayım size? Yazın arı daha nispeten erken saatlerde çalışmaya başlıyor. 6, 5, 5.30, 6 gibi çalışmaya başlıyor. Diğer aralığımda. Diğer aralığımda güneş doğduğu gibi vurmaya başlar. Burası öyle değil arkadaşlar. Hele biraz da soğuk hava, aşağı yukarı bir saat 9, 10'u buluyor arının burada çalışması. Burada arı bala o kadar iyi gitmez. Neden gitmez? Arı biliyorsunuz balı sabah erken saatlerde, yani hava ısınmadan, yani o sıcak bunaltıcı sıcak gelmeden toplamaya başlar. Bir de akşam serinlerinde toplamaya başlar. Ha nedir? Çiftleştirme kutularını ben buraya getiriyorum. Burada kışı tamamla diyorum. Buradan baharda işte ana üretimine başlayacağım zaman hemen burada böyle parçalayıp kutuları tekrardan diğer aralığımdaki yere getiriyorum. Burada çiftleştirme olayına girmiyorum. Çünkü burada zaten yeteri bir koloni yok. Erkek hatları yok. Bütün erkek hatları diğer aralığımda. Bugün işe geldim. İşe gelmişken de bunları bir kontrol edeyim dedim. Küçük tefek ufak tefek bilgiler vereyim dedim. Bunu da video altına alalım dedik.
Stok sıkıntısı yaşarsanız arılarınızda yapmanız gereken arkadaşlar. Yani bu sıkıntıyı aslında en basiti bu sıkıntıyı yaşamamak için ne yapmanız lazım? Arınızı bu sıkıntıları yaşamamak için arınızı zamanında yeteri kadar stoğunu tamamlatıp arıyı kontrol edip varroa ilaçlamasını yapıp arıyı artık kış moduna bırakmanız lazım. Kışın arı öyle sürekli sürekli kurcalanmaz. Ha, şu havada arıyı açabilir miyim ben? Açabilirim. Arının üstünü de açabilirim. Çerçeve çıkarmadığınız sürece kar yağarken bile arının üzerini açabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Ama kurcalamamak lazım. Çünkü kovanları salladığınız zaman arı şu an salgımda, uykuda. Salgımdan düşen arı hiçbir zaman tekrar salgıma çıkamaz. Orada ölür. Yani yapmamanız lazım. Ben ne yapıyorum? Arımı artık kışa kadar hazırlıyorum, uğraşıyorum. Zahmet çekiyoruz. Evet doğrudur. Ondan sonra ne yapıyoruz? Arıyı bir daha kurcalamıyoruz. Artık bahara kadar bekliyoruz. Arıda stok sıkıntısı yaşarsanız arkadaşlar elinizde ballı çıta varsa aslında ayırmanız lazım. Arıcılıkla uğraşan kişilerin ellerinde ballı çıtayı saklamaları lazım. Böyle durumlarda ballı çıta verebilirsiniz. Ama çıtaları da tabii ballı çıtaları çizip vermeniz lazım. Çünkü soğukta eğer arının nüfusu da biraz düşükse o çıtaları, sırları söküp de bal alamayabilir. Ondan sonra dersiniz ki benim arımda bal zaten vardı ama neden açlıktan ölmüş? Arı arkadaşlar balı sırrını sökemeyebilir. Soğuktan dolayı bir de nüfusu azsa sökemez zaten. Nüfus kalabalığıysa zaten onu söker alır. Isıtıp söker alır. Elinizde ballı çıtaları bulundurmanız avantajdır. Böyle bir durumda stok sıkıntısı aranızda eğer sezmişseniz bunda bir stok sıkıntısı var. Ballı çıta verebilirsiniz ama elinizde ballı çıta da yok. Kek vereyim. Kek arkadaşlar bir çözüm değildir. Zaten arı nüfusu biraz da zayıfsa o keki alamayacaktır. O kek orada katılaşacak, taş gibi olacak. Isıtıp alamayacak. Yani o durumda kışın zaten orada kek ısıtıp alması lazım. Arı nüfusu eğer öyle kalabalık bir nüfusu yoksa o keki ısıtıp orada yiyemeyecek. Keki yiyen arı da biraz susanır. Suya çıkmak isteyecek. Dışarı çıkan arı biraz da varroa hasarı varsa kovanlarınızda dışarı çıkan arı bir daha geri gelemeyecek. Öyle durumlarda karşılaşmadık mı? Karşılaştık. Yazın kovanı açıyorsun, bir tane arı yok. Bu arıya ne olmuş? Giden arı, dışarı çıkan arı bir daha içeri gelememiş, ölmüş. Arılar soğukkanlı bir hayvan olduğu için kışın yaşamsal faaliyetleri yavaşlar.
Ne yapmanız lazım? Hiçbir elinizde imkanınız yok. O zaman iyi havaları denk getireceksiniz. İyi havalarda poşetle inver şurup verebilirsiniz. Çok doğru bir olay olmasa bile eliniz mecbur kalmışken yapacak bir şey yok. Arıyı açlıktan öldüremiyorsunuz. Elinizde başka bir imkan yok. Poşetle inver şurup iyi havalara denk getirip inver şurup verebilirsiniz. Poşetle sıkıntı olmaz. Ama yemlikte vermeye durursanız arkadaşlar iç yemlik veya diş yemlik fark etmez. İç yemlikte oraya arı gidemeyecektir. Ulaşamaz. Salgımdadır zaten. Ama poşetle verirseniz tam salgımın üzerine korsanız onu arı orada hem ısıtır sıcak sıcak hem de tüketir onu. Yani böyle bir yol izleyebilirsiniz. Bir arkadaşımız daha önceki videosunda söylemişti. Siz arıların üstündeki karları veya uçuş deliklerinin orada, uçuş tahtalarının oradaki karları atmıyor musunuz? Arkadaşlar ben atmıyorum, ben kurcalamıyorum. Çünkü benim kovanlarımın daha önce dediğim gibi kovanlarım ahları komple açık. Uçuş deliklerini açmamak gerek yok. Zaten arı kışın dışarı çıkmıyor. Çok iyi güneş havaları olacak ki bazı tuvalet ihtiyacı. Sonuçta bu da hayvan tuvalet ihtiyacı vardır. Bu çıkıp tuvaletini yapacaktır. Öyle iyi havalarda zaten uçuş tahtalarının önündeki karlar eriyor. Erimese bile arı bunu kendi sıcaklığı da eritir. Çıkmak istese bile kendi sıcaklığı da eritir, çıkar. Üstündeki karları hiçbir zaman atmıyorum. Sebebi karın altı her zaman sıcaktır. Önündeki karları da atmıyorum. Zaten kovanlarımın altı komple havalandırmalı olduğundan dolayı arı havasızlık bir şey yaşamıyor. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın.